İzmir'de P T T çalışanları kendilerine uygulanan baskı ve liyakatsiz uygulamalar nedeniyle eyleme geçti. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu bünyesinde bulunan Habersen Altınoğlu İzmir Şubesi üyeleri yetkililer tarafından liyakatsiz atamaların yapıldığını, sebepsiz yere cezaların verildiğini ve sürgün edildiklerini belirttiler.
Geldiği günden beri malum sendikaya üye olanlar liyakatlerine bakılmaksızın baş müdürlüğe alınmakta, üyelerimiz ise bu birimlerden uzaklaştırılmaktadır. Üyemiz olanlar ise ancak sendikadan istifa etmek koşuluyla buralara atanmaktadır. Her ne kadar yaptığımız görüşmelerde sendika ayrımı yapmadığını söylese de sergilediği pratik aksi yöndedir.
Basın metnini okuyan Şube Mali Sekreteri Evren Şensoy, posta gönderi sayılarındaki artışa paralel olarak personel almak yerine mevcut personelin iş yükünün arttırılmasına itiraz edenlerin başmüdür tarafından itibarsızlaştırılmaya uğradığını öne sürerek ardından sürgüne yollandığını dile getirdi.
P T T yönetimi asılsız tutanaklar hazırlayarak kukla bir müfettiş eliyle soruşturma açtırmış ve hiçbir kanuni dayanağı olmayan ithamlarla yöneticimize cezalar vermiştir. Bununla yetinmemiş olacaklar ki bir de sürgüne yolladılar.
Şensoy, P T T yönetiminin tüm baskı ve cezalarına rağmen mücadeleden vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Bizlere ne ceza verirseniz verin, nereye sürerseniz sürün, haklı olduğumuz davadan vazgeçiremezsiniz. Ve unutmayın, biz geri geleceğiz, sizler de ait olmadığınız bu kurumdan gideceksiniz.
Baskıların kendilerini yıldıramayacağını ifade eden Şensoy, bütün P T T emekçileriyle bundan sonraki süreçte birlikte hareket etmeye devam edeceklerini dile getirdi.
Biz egemenlerin adaletsiz, eşitsiz dönen bu çarkının bir parçası olmayacağız. Bu çarkı döndüren dişlilerden biri olmayacağız. Biz ait olduğumuz sınıfın çıkarları için mücadele ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz.